Evet, merhabalar. Mayıs ayının son haftalarına geldiğimizde Opel Grandland X Ö T V muaf seçeneğiyle karşımıza çıkıyor. Tabii ki sadece Grandland X tarafında değil, Opel gamında hangi ürünlerin Ö T V muafiyetine uygun olduğuna şöyle bir kısaca bakış atalım. Tahmin edebileceğiniz gibi tüm Corsa donanımları, Astra tarafındaysa Edition ve G S Line donanımları bu kapsama giriyor. S U V tarafında Crossland'in tüm donanımları yine bu klasmana girerken Grandland X'te sadece Essential donanım bu kapsamda satın alınabiliyor. Normal şartlarda bir Grandland X'e ulaşmak için üç yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lirayı ödemeniz gerekli ama buradaki muafiyetle beraber üç yüz otuz bir bin lira seviyesine fiyat indirilmiş oluyor. Ö T V muafiyeti listesinin zirve noktasında olan araca baktığımızda diğer ürünlerdeki gibi yüz seksen bin küsürlü rakamları görüyoruz. Hatta bazı bayilerde yüz doksan bin seviyesine kadar çıkıyor. Buradaki kilit nokta aksesuarlarda bitiyor. Opel Grandland X C segmenti S U V'ler arasında oldukça şık bir seçenek ve fiyat anlamında da makul hale getirilmiş duruyor. Muafiyet anlamında da bu kapsama sokulmasıyla beraber mutlaka incelenmesi gereken ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Grandland X ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.